Evren gözünü seveyim, her şey bitti. Temu'dan verecek sipariş kalmadı. Bu nedir arkadaş ya? <laughs> Klozet temizleyici siparişini verdim. Gözünü seveyim, bu nedir ya? Acaba ne kadar ucuza aldın ki? Gerçekten çok merak ediyorum. Lütfen yorumun altına yaz. Ne kadar ucuza aldın ki sen bunu sipariş verdin? <laughs> Gerçekten çok merak ediyorum bunu. <laughs> Yani ablamla merak ediyoruz. Gerçekten ne kadar ucuz? Altına bir yorum yaz Evren ona göre. Hani diğerlerini anladık ya. Bu nedir ya? Şapka vermişsin. Ne bileyim gözlük vermişsin. Bu ne ya? Bu nedir arkadaş ya? <laughs> Son zamanlarda biliyorsunuz Temu markası inanılmaz derecede satışlar ve indirimli, özellikle Çin'den getirdiği markalarla gerçekten çok önde satışlar sunan bir marka haline geldi arkadaşlar. İndirimli biliyorsunuz zaten rakam olarak baktığımız zaman bu arada Amerika menşeli olan ama Çin'de üretimleri olan özellikle 2023'ün Eylül ayından itibaren satışa sunuldu. Ve biz de ürünler aldık arkadaşlar. İnanılmaz bir nokta var ki bu arada insanlar tuvalet yani klozet temizleyicisini bile oradan almaya başladı. <laughs> Özellikle yani benim tanıdığım birkaç kişi <laughs> gerçekten çok komik. Ve ben paketi açtığım zaman şok oldum. Dedim bu nasıl olur dedim ama maalesef ki bunu da alanlar varmış arkadaşlar. Şimdi biz özellikle bizim kurmuş olduğumuz bir tane YouTube odası vardı arkadaşlar ve bu YouTube odası için özellikle ben bazı ürünler aldım. Işıklandırma sistemleri ama tabi orada milyonlarca ürün var. Sizin burada tercihinize göre de karar verebilirsiniz burada. Kesinlikle rakamlar çok uygun. Bakın hatta şu anda Temu uygulamasını direkt cep telefonunuza indirin ve indirdikten sonra bakın gördüğünüz zaman aradaki vergilere göre çok düşük olduğunu göreceksiniz. Hatta ilk dönemde ilk ayda arkadaşlar 3000 liralık alışverişlere 1000 lira gibi indirimler, hatta 4000 liralık alışverişlere 1200-1300 lira gibi indirimlere kadar da verdi. Şimdi ben kendim için almış olduğum ürünleri göstereceğim size. Rakamlarını göstereceğim ve rakamlarına göre siz de buna göre kendinize karar verebilirsiniz. Tabii bu benim kendi iş ihtiyacıma göre almış olduğum ürünler bu arada. Şimdi ben 6 parça ürün aldım arkadaşlar. Özellikle stüdyo için led ışık sistemleri, işte bilgisayarın bağlantıları gibi veya panellerine göre. Şimdi açalım bunları, hepsini tek tek görelim. İlk aldığımız ürün arkadaşlar RGB LED, bu arada stick olarak geçiyor. Bunlar da arkadaşlar ışıklandırma sistemi. Hatta ben şöyle açayım bunu sizin de görmeniz için. Bunları çünkü epey bir uygun rakamlı olarak aldım. Ve şöyle de bakabilirsiniz. İçerisinde bu arada USB ile şarj edebiliyorsunuz. Tripod üzerine bağlantı yapabiliyorsunuz. Bakın şu şekilde. Hatta ben şöyle çalıştırayım bakın. Bunlar gece dolgularında renk renk dönebiliyor. İstediğiniz renk üzerinde de yapabiliyorsunuz. Özellikle YouTube odalarında veya klip çekimleri için kullanılan ışıklar aslında arkadaşlar. Müziklidir. Arka kısmında da hatta bakın şöyle. Gördüğünüz zaman gayet güzel. YouTube duvarına yapılacak olan plaket arkadaşlar. Burada sadece görsel amaçlı olarak duvara 100.000 abone plaketimizin hatta yan tarafına ya da alt kısmına düşünüyoruz bunda. RGB'nin bu arada büyük olanı da aldım. Özellikle bunu bu arada tripod üzerine de bağlantı yapabiliyorsunuz. Ben şimdi bakın şöyle açayım hatta. Özellikle Bu arada her ürünün kumandası var. Özellikle dikkatimi çekti arkadaşlar. Büyük şöyle ışıklandırma sistemli. Ve bakın şöyle büyük. Tabii şu anda bunda şarj yok. Alt kısımdan bu arada tripodlara da bağlayabiliyorsunuz. Tripod üzerinde ona göre de sağa sola hareketlendirme de yapabilirsiniz. Diğer bu ortalama bu arada ikili ışıklandırma sistemi. Bunları isterseniz tabii bilgisayarların alt kısmına ya da isterseniz televizyonların alt kısmına. Bakın hatta şöyle yakından baktığınızda görebilirsiniz. Bakın bilgisayarın, televizyonun alt kısmına. Tabii ben bunu kullanırken YouTube'da duvarın en alt kısmına bağlantı yapacağım. Hatta bakın şöyle açarak bunu gösterelim. Yakından daha iyi görmüş olursunuz. Ayak kısımları bakın bunlar. Şöyle. Bunların tabii kendi içerisinde müzikli olarak isterseniz başlatma etme. Kumandaları gerçekten mükemmel. İç kısmında bakın iki tane özellikle bağlantı şeyi var. Hatta şöyle açayım bir tanesini görelim bakalım nasıl olduğunu. Bunlar işte burada genelde birazcık pahalı arkadaşlar. Pahalı olduğu için ondan dolayı bu şekilde bir imkanla yaptık. Bunu da aynı şekilde böyle ayağına koyduğunuz zaman şöyle ayaklı olarak kullanabilirsiniz. Ben bunu özellikle zaten YouTube odasında en alt kısmına koyacağım masanın altına ve renkler otomatikman zaten duvara vurmuş olacak. Evet, diğer ürünümüz de uzun led lamba arkadaşlar. Bakın bu özellikle bu gerçekten çok mükemmel bir şey. İçerisinde ledleri var tabii, şimdi açmak istemiyorum. Bu böyle ayaklı bir şekilde. Bunları tek tek olarak parçaları birbirine bütünleştiriyoruz. Hatta ben şöyle sol kısmına onun şeyini koyayım, yapılmış halini. Siz ona göre de oradan görebilirsiniz. Bu uzun bütün isterseniz bakın arkadaşlar bunu televizyonun yanına koyabilirsiniz bu arada. Ya da isterseniz bunu YouTube gibi odalarda kullanmak istediğiniz zaman da sağ ya da sol kısmını kullandığınız zaman bütün bu arada arkadaşlar bütün olduğu için direkt duvar olduğu gibi direkt yansıtma yapıyor. Ve arka ambiyans gayet çok güzel oluyor. Bu da orta. Evet, diğer ürünümüz ise ayaklı led lambalar arkadaşlar. Ayaklı led lambaları özellikle ben kendim odada ayaklı olarak hem ön ışık hem arka ışık. Yani aslında bu ışıklar arkadaşlar softbox diye geçiyor. Normalde bunların daha önceden aslında markalara baktığımız zaman Godox gibi ürünlerde büyük olanları vardı. Ama şimdi bu geniş olarak led ışıklı olarak bir ürün. Şimdi bu normalde tripodun ayağı. Ayağı olduğu için normalde şöyle hatta yan kısımlardan bakın açabiliyorsunuz bunu. Şöyle açılabiliyor. Üst kısmı da aynı şekilde açılabiliyor. Alt kısımdaki ayak kısımları sabit ve şöyle açarak tek tek yan kısımlardan bakın şöyle olabiliyor. Şöyle göstereyim. Şimdi bu tabii bunun üzerinde bir tane de ışıklandırma ledi var arkadaşlar. Şimdi ben onu da size göstereceğim. Zaten mantık olarak baktığınız zaman anlayacaksınız. Bunun üzerindeki ledler arkadaşlar USB üzerinden Ve içerisinde bakın renkli olarak kendi skalaları var şöyle. Yeşil gibi, mavi gibi, kırmızı gibi, sarı gibi. Bunları da kullanabiliyorsunuz. Bunlar aslında yakınlaştırma ışıkları ve aydınlatma ışığı olarak geçiriliyor. Ve içerisinde bakın şöyle açtığınız zaman hep led. Ve çok güzel. İstediğiniz zaman kumanda üzerinden özellikle bakın düşürme ya da yükseltme yapabiliyorsunuz. Bunların da taneleri arkadaşlar ortalama 600 lirayla 700 lira arasında. Bunun ben iki tanesini ilk Temu alışverişlerinden olduğu için daha uygun bir rakam aldım işin açıkçası. Onu da ben size setli olarak göstereyim. Bu arada tekli set, ikili set ve üçlü set olarak var bu arada. Temu uygulaması sayesinde arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi indirimli ürünler sizler de alabilirsiniz. Hemen şimdi cep telefonunuza indirin ve oradan ürünlerinizi seçmeye başlayın.